Efendim, Esnaf Odaları Birliği Başkanımız olarak bugün Nizip'tesiniz. Nizip'e ziyaret amacınız nedir bugün efendim?
Evet, Nizip'e ziyaretimiz malum biliyorsunuz bizim özellikle Nizip esnaf ve sanatkarlarımızı, Nizip halkını gerçekten candan sevdiğimiz yaklaşımlarını ve yaklaşımlarımızla çok ciddi çalışmalarımız olan bir ilçemizdir. Her zaman saygı ve sevgi duyduğumuz bir ilçemizdir. Tabii buradaki 10 tane esnaf odamız vardır. Bu esnaf odamızda zaman zaman toplantı yapıyorduk, geliyorduk. Ama bu Covid-19 koronadan dolayı yaklaşık 9 aydan beri bir araya gelemiyorduk. Yeni yıl münasebetiyle hem bir ziyaretimizi hem buradaki olan varsa eksiklerimizi tamamlamak için istişare toplantımızı yapmak üzere sosyal mesafemizi de koruyarak esas meselemiz bizim ikinci katı da alarak malzeme ofisinden ve eski belediyemizin yeri olan mevcut birinci katı yaptık. İkinci katı da şu anda biz Esnaf Odaları Birliği olarak kiraladık. Oraya da yine 4 tane bir odamızı yerleştireceğiz. Yaklaşık hizmet veren odalarımızı burada hizmet halkına, esnafına daha güzel hizmet vermek için mekanlarını, başkanlık odalarını burada yapmış olacağız. Ve aynı zamanda sicil çalışmalarımız burada hizmet vermektedir. Malum biliyorsunuz yaklaşık 1,5 yıldan beri Nizip esnaf sanatkarlarımız sicil işlemlerini yapmaya Gaziantep'e gelmiyor. Burada ayaklarında hizmet vermekteyiz. Bunu biraz daha geliştireceğiz. Gerek gün olarak gerekse para ödemede kolaylık sağlayacağız. Nedir bu? Biz salı günleri sadece sicil işlemleri yapılıyor. Bunu haftada 2 güne çıkaracağız. Büyük ihtimal salı ve perşembe günleri olmak üzere 2 gün buradaki Nizip esnaf sanatkarlarımızın sicil ve oda işlemlerini daha rahat duruma getireceğiz. Ayrıca para ödemelerinde de Halk Bankası'na gidip veya ATM'lere gittiğinde sıkıntı var. Ya burada ATM'yi biz yanımızda buradaki binanın yanına bir ATM koydurmaya çalışacağız. Eğer o olmasa da Halk Bankası'ndaki bir hesap açılarak biz parayı buradan tahsil ederek gene dekont karşılığı halkımızın, esnafımızın buradan çıkmadan anında hizmet vermiş olacağız. Nizip için biz ne yaparsak azdır. Daha güzelini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah yukarıda da hem toplantı salonumuz hem odalarımızın kendi yerleri tamamen olmuş olacak. Bundan dolayı da bir çalışmalarımızı arkadaşlarımızla istişare toplantısına geldim. Bu vesileyle ben öncelikle Covid-19'dan dolayı ve Diğer hastalıklardan dolayı vefat eden tüm Nizipli kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Yine bu vesileyle de yeni yılımızın ülkemize, memleketimize, güzel Nizip'imize, Nizip halkımıza ve esnaf ve sanatkarlarımıza kazasız belasız nice yıllar yaşamalarını, hayırlı çalışmalar, bol kazançlar temenni ediyoruz. İnşallah bundan sonra da çalışmalarımız gene beraber istişareli olarak devam edecektir.
Sağ olun efendim. Teşekkür.